Merhabalar. Bugün fırın kullanmadan tavada yaş pasta yapacağız. Kekimiz için gerekli malzemeler iki adet yumurta, bir su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı kakao. Şimdi yapımına başlıyoruz. Ee, öncelikle iki tane yumurtamızı koyuyoruz. Bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi mikserimizle bunu çırpacağız öncelikle. Yumurtamızla şekerimizi çırptık. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağım ve bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Tekrardan çırpacağım. Şimdi öncelikle bir su bardağı unumuzu koyacağız. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozumuzu, bir paket vanilyamızı ve iki yemek kaşığı da kakaomuzu ilave edeceğiz. Evet, bu şekilde eledikten sonra şimdi tekrardan blenderdan geçireceğim. Evet, karıştırdım. Şimdi en son kalan unumu da atıyorum. Tekrar karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra üç tane kaseye böleceğim bu karışımı. Karışımlarımızı üç eşit kaseye bölüştürdüm. Şimdi onları pişirmeye geçeceğiz. Şimdi tavamızı hafif böyle çok az yağlayacağım. Yağladıktan sonra da ilk kasemizdekini boşaltacağım. Toplam üç tane üç parça kekimiz olacak. Bu şekilde. Şimdi bunu aynı eşit miktarda yayacağım. Şimdi e, üzerini kapak kapatacağım çünkü tek taraflı pişecek. beş dakika kısık ateşte pişecek. Kekimiz pişti. E, onu tabağımıza koyacağız. Evet. Şimdi ikincisine geçeceğiz. Yine aynı şekilde yağlayacağım. Sıvı yağ gezdireceğim. İkinci karışımımı dökeceğim şimdi tekrardan.
Üç kekimizi de bu şekilde pişirdik. Şimdi kremasını yapmaya geçiyorum. Kreması için öncelikle iki su bardağı sütümü boşaltacağım. Bir çay bardağı şekerimi de koyuyorum. Nişastamı da atıyorum. Bir yemek kaşığı unumu da atıyorum. Karıştırmaya devam edeceğim şimdi. En son kaynamaya yakın vanilyasını dökeceğim. Vanilyasını da attım. Ee, şu anda kaynadı. Altını kapatıyorum. Bunu soğumaya bırakıyorum. En üstünün krem şantisini yapacağım şimdi. Paket krem şantimi koydum. Şimdi bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şimdi blenderımla çırpacağım. Şantimi yaptım. Ee, şimdi yapmış olduğum kremanın içerisine iki yemek kaşığı krem şantiden atacağım. Tekrar blenderımdan geçireceğim. İlk kekimi koydum şimdi. Arasına kremasını süreceğim. Kremasını sürdükten sonra ikincisine de aynı şekilde kremasını süreceğim. Üçüncünün üzerine de krem şantiyi koyacağım. Evet, her tarafına bu şekilde yayıyoruz. Her tarafını kapatmamız gerekiyor bu şekilde. Tamam, şimdi ikinciye geçeceğiz. İkinciyi de koydum. Onu da üzerine kremasını koydum. Ben e, iki arasına çikolatalı sos koyacağım. İsteyen e, muz, çilek koyabilir. İsteyen çikolata parçası koyabilir. İstediğinizi koyabilirsiniz. Şu şekilde yapacağım ben. Evet. Sonra en son alacağım kekimi tekrar koyacağım bu şekilde. Şimdi üzerine krem şanti ile kapatacağım. Şimdi en üstüne de yapmış olduğum krem şantiden süreceğim. Şimdi yaptık. Üzerine krem şantimizi sürdük. Kalanlarını da sıkma torbama aldım. Şimdi üzerine süsleme yapacağım.
Pastamız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi sunuma geçeceğiz. Bir dilim kestim. Size şöyle göstereyim. Efsane görünüyor. Şöyle alalım. Şöyle gösteriyorum. Şöyle harika görünüyor. Kalan pastamızın dokusuna da bakabilirsiniz. Şu şekilde. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ediyorum. Harika oldu. Kanalımı takip etmeyi, bana abone olmayı unutmayın.